Merhabalar. Bu videomuzda hakimlik sınavına hazırlanma sürecine yeni başlayan öğrenciler için hakimlik sınavının hem içeriği hem hakim olmak için gerekli olan koşullar, hem sınav süreci hem mülakat süreci, bunlar bir toplamına dair bir bilgilendirme yapmak ihtiyacı duyduk. O nedenle de bu videoyu çekmeye karar verdik. Şimdi hakimlik sınavı açısından baktığımızda hakimler hem anayasaya göre hem kendi kanunlarına göre adli ve idari yargı hakimliği olmak üzere ikiye ayrılıyor. Adli yargıda hakimler nerede görev yapıyor? Yargıtay'da görev yapıyor. Adli mahkemelerde görev yapıyor. Yine Adalet Bakanlığı'nın merkez bağlı ilgili kuruluşlarında görev yapan hakimlerden oluşuyor. Adli yargıda savcılar İl, ilçe Cumhuriyet Başsavcıları, Cumhuriyet Başsavcı Vekilleri, Cumhuriyet Savcıları, Yargıtay Cumhuriyet Savcıları, Adalet Bakanlığı'nın yine merkez, bağlı ilgili kuruluşlarında idari görevlerde çalışan savcıları ifade ediyor. İdari yargıda hakim hem idare mahkemeleri, vergi mahkemeleri, hem bölge idare mahkemeleri, Danıştay ve Danıştay Tetkik Hakimliği, yine Adalet Bakanlığı'nın merkez, bağlı ve ilgi kuruluşlarında idari görevlerde çalışan hakimlerden oluşuyor. İdari yargıda savcılık müessesesi Danıştay'da var sadece. Danıştay savcıları yine Adalet Bakanlığı'nın merkez, bağlı ve ilgili kuruluşlarında görev yapan savcılardan oluşmaktadır. Yani adli ve idari hakim olarak göreve başlayabiliyor hakim adayları süreç içinde. Kimler hakim ve savcı olabiliyor? Nitelik açısından baktığımızda ana kural Türk vatandaşı olmak, kamu görevidir. Giriş sınavının yapıldığı yılın Ocak ayı itibariyle 35 yaşını doldurmamış olacaklar. Yani avukatlıktan geçişte bu yaş 45'tir. Hakim olmak için avukatlık düşünmeyenler için de yaş 35'tir. 35 yaşına sınavın yapıldığı gün itibariyle 1 Ocak itibariyle 35 yaşını doldurmayacak. Adli yargı sınavına girebilmek için hukuk fakültesi mezunu olmanız lazım. Bu Türkiye'de de olabilir, yabancı ülkede de olabilir. Fark etmez Türkiye dışında da, ama yabancı bir hukuk fakültesini bitirip Türkiye'de bu sınava girmek istiyorsanız, eğer Türkiye'deki hukuk fakülteleri programlarından eksik olan dersler varsa seviye tamamlama sınavı denen o sınava girip o sınavdan başarı belgesi alınması gerekmektedir. Yine başka bir ülkede hukuk fakültesi mezunlarının Türkiye'de bu sınava girebilmesi için yine ne denklik YÖK tarafından bu fakültelere denklik verilmesi gerekiyor Türkiye'de bu sınava girebilmeleri için. İdari hakimler hem hukuk fakültesi mezunlarından olabiliyorlar, hem de İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Siyasal Bilgiler Fakültesi gibi Fakültelerden de, mali alanlarından da mezun olabiliyorlar. En az 4 yıllık yüksek öğretim mezuniyeti gerekiyor. Burada neye dikkat edeceğiz? Hukuk fakültesi dışındakilerden alınırken idari hakimler %20'sini geçmeyecek. Yani toplam 100, bir dönemde 100 tane idari hakim alınıyorsa bunun 20 tanesi ancak idari hakim, idari hukuk fakültesi dışından alınacaktır. Bunlar fakülte mezuniyete ilişkin şartlar. Bunun dışında kamu haklarından yasaklı olmama ön kuralı var. Hukuk mesleklerine giriş sınavı ve idari yargı ön sınavında başarılı olma, bu önümüzdeki dönem gelecek bir şeydir, koşuldur. Özellikle hukuk mesleklerine giriş sınavı ve idari yargı ön sınavı süreci bundan sonraki süreçlerde önümüze gelecek olan koşullar da olacak. Bugün için geçerli olmadığına dikkat edin. Askerlikle ilişkiniz olmayacak burada. Yine taksirli suçlar mahkumiyet açısından baktığımızda taksirli suçlar hariç olmak üzere 3 aydan fazla hapis veya affa uğramış olsa bile devletin şahsiyetine karşı işlenen suçlar, zimmet, ihtilas, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, inancı kötüye kullanma, dolanlı iflas gibi yüz kızartıcı veya şeref ve haysiyet kırıcı bir suçtan veya kaçakçılık, resmi ihale, alım ve satımlara fesat karıştırma, devlet sırlarını açığa vurma, suçlarından dolayı hükümlü bulunmamak veya bu suçlardan veya taksirli suçlar hariç olmak üzere 3 aydan fazla hürriyeti bağlayıcı ceza gerektiren bir fiilden dolayı soruşturma veya kovuşturma altında olmamaktır. Yani 3 aydan fazla hürriyeti bağlayıcı cezayı gerektiren bir suçtan hakkınızda soruşturma açılmış olması veya kovuşturma başlatılmış olması da engeldir. Yazılı yarışma sınavından ve mülakattan başarılı olmak temel kural zaten. Yine hakimlik ve savcılık mesleğine yakışmayacak tutum ve davranışlarda bulunmamış olacak adaylar. Avukatlık mesleğinden girenler için burada iki tane temel koşul var diğerlerinden farklı olarak. Bir, mesleklerinde fiilen en az 3 yıl çalışmış olması lazım. İkincisi, giriş sınavının yapıldığı yılın Ocak ayının birinci günü itibariyle 45 yaşını doldurmamış ve kendi aralarında yapılacak olan yazılı yarışma sınavında da başarılı olma şartı var. Yani 45 yaş var avukatlarda, bir de 3 yıl fiilen meslekte çalışma şartı var. Şimdi bunlar temel sınava giriş koşulları. Şimdi sınav nasıl oluşuyor? Sınavın içeriğine baktığımızda adli yargıda, idari yargıda da toplam 100 tane soru geliyor. Bu 100 sorunun 30 tanesi kültür yetenek dediğimiz alandan geliyor. Kültür yetenek kısmında Türkçe, matematik, inkılap tarihi dediğimiz, işte bunun içinde Türkiye kültür medeniyetleri, Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi diye geçiyor. Ve ayrıca temel yurttaşlık bilgisi, vatandaşlık dediğimiz kısımdan 30 soru geliyor. Bu idari hakimlik sınavı için de geçerlidir. Alan bilgisinde adli hakimlik sınavı için anayasa hukuku, medeni hukuk, borçlar hukuku, hukuk yargılama usulü, ticaret hukuku, icra iflas hukuku, ceza hukuku, ceza yargılama usulü, idari yargılama usulü, idare hukuku, iş hukuku konularından 70 tane soru geliyor. Şimdi alanın içinde şöyle bir genel şeyimiz var. Ortak alan dediğimiz kısımda anayasa hukuku, medeni hukuk, hukuk yargılama usulü, idari yargılama usulü ve idare hukuku geliyor. Toplam 5 ders ortak alan. Bu idari hakimlik için de geçerli. Bunların her birinden 7'şer soru geliyor. Toplam 35 soru. Diğer alan bilgisi dediğimiz sadece adli hakimlik için geçerli olan kısımda da borçlar hukuku, genel özel, ceza hukuku, ceza yargılama usulü, iş hukuku, ticaret hukuku kısmından geliyor. Buradan da 35 soru geliyor. Burada ayrıma baktığımızda, dağılıma baktığımızda borçlar hukukundan 6 soru, ticaret hukukundan 6 soru, icra iflastan 6 soru, cezadan 6 soru, iş hukukundan 6 soru geliyor. Toplamda burada yani alan derslerini iş hukuku geldiği için birer soru düşürmüş oldular önceki dönemde. İdari yargı için de aynı şekilde 30 tane genel kültür yetenek kısmı, 70 tane de alan bilgisi geliyor. Alan bilgisinde anayasa hukuku, medeni hukuk, hukuk yargılama usulü, idari yargı ve idare hukuku adli yargıyla ortak alandır. Buradan 35 soru geliyor. Her birinden 7'şer soru olmak üzere. Borçlar hukukundan 7, ceza hukukundan 7, hukuk yargı, vergi hukukundan, Türk vergi sisteminden, iktisat ve maliye kısmından da 7 soru geliyor. İktisat ve maliyenin toplamının 7 olduğunu unutmayacağız. Şimdi bu sınav süresi toplam 130 dakika. Bu sınav süresi 130 dakika genelde rahatlıkla yetiyor. Yani zaman problemi olmuyor. Hesaplama yapılırken genel yetenek ve genel kültür soruları 20, alan bilgisi soruları 80 puan ağırlığına sahip olacak şekilde değerlendirmeye tabi tutuluyor. Yani alan sorusu yapmanız her zaman için sizin için daha belirleyen oluyor. Kendi aralarında hesabı bu şekilde yapılmış oluyor. 130 dakikalık bir sınav sürecidir diyelim. Şimdi mülakat sınavı geçtikten sonra geçebilme koşulunuz 100 tam puan üzerinden en az 70 puan almak. Yanlışın doğruyu götürmediği bir sınav türüdür hakimlik sınavı. Şimdi burada Mülakata kalma koşulu olarak 70 barajı var ama genellikle yukarıdan aşağı sıralamaya göre belirlenir diyelim. Burada en son aday iki kişi aynı puana sahipse sıralamada ikisi birlikte mülakata çağrılmış olurlar genel kural olarak. Şimdi mülakat kurulu kimlerden oluşuyor? Adalet Bakanlığı'nın görevlendireceği Bakan Yardımcısı Başkanlığında Teftiş Kurulu Başkanı, Ceza İşleri, Hukuk İşleri Personel Genel Müdürü ve Hakimler ve Savcılar Kurulu Genel Sekreteri ile Türkiye Adalet Akademisi Danışma Kurulu'ndan seçilecek bir kişi olmak üzere toplam 7 üyeden oluşan bir mülakat kurulunun önüne çıkmış oluyor adaylar. Mülakatın amacını kanun şöyle tanımlıyor. Adayın, hakim adayının muhakeme gücü, ifade etme yeteneği, kendini özetleme yeteneği, genel ve fiziki görünümü, davranış ve tepkilerinin mesleğe uygunluğu, yetenek ve kültürü, teknolojik ve bilimsel gelişmelere açık olup olmamadığını belirler. Yani burada şuna dikkat edecek adaylar. ÖSYM zaten sizin mesleki anlamda hukuk bilginizi yaptığı sınavla ölçüyor. Yani mülakat tek başına sorulara doğru cevap verip vermediğiniz üzerinden hakim olup olmayacağınızı belirleyen bir süreç değil. Mülakat aslında tamamen sizin o salona girmenizden başlayıp kendinizi ifade etme, fiziki görünüşünüze kadar toplam bir süreci ifade ediyor. Bunu zaten Adalet Bakanlığı açılan sınavlara yönelik açılan iptal davalarında da savunma olarak kendisi de belirtiyor. Yani biz aslında adayın niteliğini burada hukuki bilgilerine dair, mesleki bilgilerine dair niteliğini ölçmüyoruz. Onu ÖSYM ölçüyor. Biz daha çok kavrama becerisi, ifade etme yeteneği, muhakeme gücü, fiziki görünüm, bunların hepsini bir bütün olarak düşünüyoruz. O yüzden burada mülakat sürecinde rahat olmak, kendini ifade etme becerinizi geliştirebilmek bu sürece kadar ana belirleyenlerdendir diyelim. Mülakat aslında bu amaca yarıyor diyebiliriz. Şimdi bitirdikten sonra diyelim ki aday oldunuz, geçtiniz. Adaylık süresi 2 yıl. Avukatlık mesleğinden adaylığa alınanlar için de bu süre 1 yıl. Adaylık, eğitim ve staj olmak üzere 2 dönemden oluşuyor. Eğitimi nerede yapıyorsunuz? Türkiye Adalet Akademisi yaptırıyor. Adaylık süresinin sonunda adaylar yazılı ve sözlü sınava tabi tutuluyorlar. Bu sınavlardan 100 tam puan üzerinden değerlendiriliyor. Yazılı sınavdan en az 70 puan alanlar sözlü sınava alınıyorlar. Yazılı sınavda başarı göstermeyenlere 2 ay içinde bir sınav hakkı daha tanıyor. Yani hemen ilişik kesilmiyor.
Yazılı sınav adaylara ders verenler arasından Türkiye Adalet Akademisi Başkanıca seçilen başkan ile 4 asıl 2 yedek üyeden oluşan yazılı sınav kurulu tarafından yapılıyor. Sözlü sınav Türkiye Adalet Akademisi Başkanı'nın başkanlığında Teftiş Kurulu Başkanı ve Personel Genel Müdürü ile adaylara ders verenler arasından ilgili bakan yardımcısınca seçilen 2 asıl ve 1 yedek üyeden oluşan sözlü sınav kurulu tarafından yapılır. Eğitim sonunda başarılı sayılmak için yazılı sınav puanının %60'ı ile sözlü sınav puanının %40'ının toplamının en az 70 olması gerekir. Sınavlarda başarılı olamayanlar talepleri halinde bakanlıkça merkez ve taşra teşkilatında genel idare hizmetleri sınıfında bir kadroya atanabilir. Aksi halde bakanlıkça adaylık biter. Yani isterseniz genel idare hizmetler sınıfında bir memur gibi de çalışabilirsiniz. Adaylık sürecinde başarılı olamazsınız. Şimdi son 3 yılın sınav değerlendirmesine bir baktığımızda bu şöyle bir şey var. Şimdi 2020, 19, 18 sınavlarına baktığımızda giren sayısının arttığını görüyoruz adli hakimlikte. Aynı şekilde idari hakimlikte, adli yargıda da bir zikzak var, bir düşme var. Sonra bir de tekrardan artış var. 23 bin kişi az bir rakam değil. Şimdi en son 2020 sınavına 23.159, adli yargıdan geçişe 3.565, idari yargıda 16.235. Yani ortalama adli hakimlik sınavına hazırlanan öğrenciler için 20-25 bin bandında bir toplam öğrenci aday sayısıyla yarışmaktadır. İdari yargıda bu 15 bin bandı gibi düşünün. <clears throat> Adli yargı daha avukatlıktan geçiş daha kısa. Yani 3 binler civarında bir toplamla yarışılmış oluyor. Şimdi son sınavda 79.9'la kapattı adli yargı. Burada idari yargı 87.64'le kapattı. <clears throat> Şimdi burada şunlara dikkat etmek lazım. Bunların kapatma hani yükseliyor son dönemlerde sürecin daha da puanların bir tık arttığını görüyoruz. Biraz düşme var, biraz artma var. Ama burada neye dikkat edeceğiz? Biz son 3 yılın sınav değerlendirmesine baktığımızda, hatta son 5 yıl ortalama baktığımızda adli hakimlik sınavına giren bir öğrencinin 75 doğruyla, 76 doğruyla toplam mülakata kalabildiğini görüyoruz. O nedenle bu istatistiki veriler, yani puanlar değişmiş ama standart sapmadan kaynaklı, ama ortalama doğruların 75-76 bandında olduğunu görüyoruz. Siz buna 77 deyin, 78 deyin. Hadi daha iyi bir yerde olmak istiyorsanız 80 doğru için kafanızın rahat edebileceği bir şey. Yani adayların bu süreçte Özellikle doğru sayısına odaklanmasının daha mantıklı olduğunu düşünüyoruz. Yani tek başına şeye odaklanmak doğru değil. Puana odaklanmak psikolojik olarak insanı yorabiliyor da. Asıl olarak neye odaklanın? Doğru sayısına odaklanın. 77-78 bandı doğrunun sizi aday şeye bırakabileceğini, mülakata hani bir aksilik olmasa. Bunlar tekrardan söylüyorum, sapma payı vardır ama son 3-4 yılın sınav istatistikleri bize bunu gösteriyor. 80 doğru rahatlıkla size bırakır ama ortalama 75-76 doğru, 77 doğruda da bir yere geldiğinizi görüyoruz. İdari yargıda bu rakam 78-79'lara çıkıyor son sınavlardaki genel veriler. Adli yargı avukatlıktan geçişte de bu rakam biraz daha 74, 73-74 soruya bandına da inebiliyor. Yani adli yargı avukatlıktan geçişin çok daha bu anlamda sınav giren sayısının az olması, avukatların daha çok çalışırken sınava giriyor olması, hayatları devam ederken yani durdurup sadece sınava hazırlanmaması bir nebze avukatlıktan geçişi biraz daha kolaylaştırıyor. Adayların özellikle çalışırken doğru sayısına odaklanarak çalışması ve doğru soruları yanlış doğruyu götürmüyor. Hangi bölümden daha çok doğru yapabileceğini planlaması bu açıdan önemli. Ortalama bize şunu gösteriyor. Kültür yetenekten 21-22 bandında doğru, üzerine de 55 bandında doğru alandan yaptığınızda genellikle özel bir yükselme olmadığı sürece mülakata kalabileceğiniz kanaatindeyiz diyebiliriz.